Sevgili arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Yanımda Şükrü kardeşim var.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar Şükrü kardeşime kendi kitabından, Anıl Hoca A Y T ilk on soru denemelerinden şöyle güzel bir soru hazırladım. Bakalım Şükrü nasıl düşünecek arkadaşlar, nasıl yapacak beraber göreceğiz.
Arkadaşlar soruyu Anıl Hocam seçti. Evet, güzel kalıp bir soru. Soruya baktığımda benim aklıma ilk şu geldi. Denklemimin kökleri tam sayı, e, rasyonel sayıymış. Doğru muyuz?
Evet, rasyonel sayı ne demek?
Yani kökün dışına çıkabilen sayılar demek yani. Bir sayı ya...
Kökün delta'nın.
Evet, yani rasyonel sayı ne demek dedin ya.
Hı.
Rasyonel sayı köklü olmayan sayılar.
Ha, tamam.
Doğru muyuz?
Doğru.
Heh, tamam. Dolayısıyla ben burada kök bulma formülümüz vardı biliyorsun. Önce bir onu bir göstereyim çocuklara. Çünkü bunun kökleri lazım bize.
Doğru söylüyorsun. Doğru doğru. Ben şimdi seni daha iyi anladım. Evet.
X bir virgül iki. Neydi? Eksi v artı eksi karekök delta bölü.
Evet. iki A.
Evet. Şimdi buradaki bu köklerin biraz kenara çekilse bak görmeyenler belki göremiyorlar da.
Evet evet. Dikkat ediyorum.
Elemanıdır ne olması lazımmış? Rasyonel bir sayı.
Evet.
E şimdi buradaki delta kökün dışına çıkamazsa benim köklerim nasıl rasyonel sayı gelecek? Ben bunu düşünürüm. Doğru muyuz?
Evet doğru. Keşke şu tarafa yazsaydım. Neyse.
Neyse buradan devam edelim. Şimdi demek ki buradaki delta'nın kökün dışına çıkabilmesi gerekiyor ki köklerin rasyonel gelmesi gereksin.
Doğru.
Doğru değil mi?
Delta bir sayının karesi gibi olmalı.
Tabii yani buradaki deltamız şimdi k elemanıdır bir e, tam sayı olsa buradaki k kare gibi bir ifade olmak zorundaki kökün dışına çıksın. Tamam.
Tabii burada şunu da söyleyelim. Bu k illaki tam sayı olmak zorunda değil, değil mi? Şu an.
Şu an evet.
Tam sayı olmak zorunda değil. Çünkü b mesela eksi on beş. Burası artı on beş olur. Bu zaten iki. Diyelim ki burada delta yirmi beş bölü on altı olsa. Yani k üç bölü dört olsa.
Tamam.
üç bölü dördün karesi dokuz bölü on altı gerçi. Değil mi? Dışarı çıkar. Şu an tam sayı olmak zorunda değil.
Tam sayı olmak zorunda değil. Aynen.
Şu an değil.
Şu an değil. Belki birazdan olabilir.
Evet, belki birazdan olabilir.
Tamam, o zaman delta'nın tam kare olduğunu düşündüm. O zaman diyorum ki eşittir diyorum.
Evet.
Bu denklemin deltasını bir yazalım. B kare iki yüz yirmi beş eksi dört çarpı bakıyorum.
Yazalım.
A çarpı C. A'sı zaten bir. O zaman dokuz çarpı dokuz m bölü dördümü yazdım. dörtleri sadeleştirdim. Şimdi şöyle şuradan başlayayım.
Şuradan başlayalım. K kare.
Ne geldi? K kare eşittir iki yüz yirmi beş eksi dokuz m geldi mi?
Doğru. Evet. Geldi.
Ben şimdi şunu düşüneceğim. Neyi düşüneceğim? Ee,
Şu an K bir tam sayı mı ilk önce? Ben sana sorayım.
şu an K bir tam sayı. Çünkü neden? Çünkü M burada ne vermiş?
Doğal sayı.
Evet, K artık bir tam sayı gelmek zorunda oldu.
Tam sayı.
Ben burada, yani burada bir tam kare var. Burada da bir tam kare var. Yani ben bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam sağ tarafta daha güzel bir şey elde ederim. Belki iki kare farkından bir şeyler yakalayabilirim değer verirken falan. Zaten M'yi de sorduğu için M'yi yalnız bırakmakta fayda var.
Çok mantıklı değil mi?
Evet, kendimizi yalnız bıraktığımız gibi <laughs> M'yi de ne yapalım şu anda?
<laughs>
<laughs> Yalnız bırakalım. Tamam. dokuz M eşittir.
iki yüz yirmi beş K'nin karesi.
Eksi. Hatta bak bir şey daha dikkatimi çekti. Şimdi M burada neydi? Doğal sayı.
Evet.
Dolayısıyla sol taraf dokuzun katı geldi.
Yani dokuzda tam bölünüyor.
Evet, burası dokuzun katıysa burası da dokuzun katı olmalı mı?
Evet.
iki yüz yirmi zaten rakamları toplamı dokuz, dokuzun katı.
Evet.
Demek ki buradaki K karenin de ne olması lazım?
dokuzun bir katı.
Evet, çünkü dokuzun katı dokuzun katından dokuzun katı çıkarsa elde edilir.
Doğru söylüyorsun.
Dolayısıyla ben burada K karenin dokuzun katı olduğunu şöyle yapayım. K kare eşittir dokuz A gibi bir şey olsun. Ve buradaki A sayısı da tabii ki de tam sayı. E şimdi karesi dokuzun katıysa bu sayının kendisinin içinde üçün katı olması lazım. Çünkü ben üçün karesini alırsam üçün karesini alınca ne oluyor? dokuzun katı olmak zorunda oluyor.
dokuzun.
Çünkü üçün karesi dokuz.
Evet. Yani
Demek ki burada aynen K sayısı üçe bölünebilen bir tam sayı olmalı.
evet.
Dolayısıyla ne olur arkadaşım buradan? dokuza bölünebilen sayılar, üçe bölünebilen sayılar sırasıyla üç verebilirim.
üçe.
Hatta sıfır da verebilirim. Doğru muyum? Doğal sayı demiştim.
Bir yazalım bakalım.
sıfır, üç, altı, dokuz belli bir yere kadar gideceğim.
on iki.
on beşte kalacağım.
Neden?
on beşte kaldım çünkü ben burada K'yı on beş seçtiğimde ne oluyor? iki yüz yirmi beş eksi iki yüz yirmi beş geliyor.
sıfır oluyor.
sıfır oluyor M. Evet, doğal sayı olmasıyla hala da sıkıntımız yok ama K'yı ben burada on sekiz seçersem M sayısının doğal sayı olmasıyla çelişiyor. Doğru muyum?
Evet, doğru söylüyorsun. Peki K sıfır olabilir mi?
Evet.
Bir şüpheye düşmüştük.
K sıfır olabilir tabii ki. K yerine sıfır verebilirsin. Burada K, dokuz M yirmi beş geldi.
dokuz M.
iki yüz yirmi beş.
Evet.
E dokuza zaten bölünüyor. Gene doğal sayı oldu.
Evet. O zaman K'nin alabileceği her farklı değer için M'nin
Evet, o zaman M'nin alabileceği de farklı değerler var. Kaç farklı K değeri geldi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
O zaman o kadar da farklı M değeri vardır.
Yani burada bizim sorumuzun doğru cevabı nedir?
altıdır diyelim ve videoyu kapatalım.
Videoyu kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.